Burada Lego'nun fener balığını görüyoruz. Mehmet Selim sadece bu montaj kitapçığına bakaraktan kendi başına bu adımları izleyerek böyle bu şekilde bir sürü sayfası var bunun. Bunların hepsini tek tek yaptı ve ortaya fener balığını çıkardı. Evet, burada.
Ve balığı çıkardım tabii.
Evet, Mehmet Selim tek başına montaj kitapçığına bakarak tek tek adımları izleyerek bu fener balığını yaptı.
Ben de balığı getireyim arkadaşlar.
Böyle ağzı açılıyor, kapanıyor.
Durun bir dakika ya. Nerede bu ya? Balık nerede? Baba balık nerede?
Gördüğünüz gibi.
Balığı da gösterelim.
Balık nerede bilmiyorum oğlum.
Burada.
Kuyruk oynuyor.
Bakın arkadaşlar, balığımız da burada.
Hı. Balık da var. Böyle kanatları oynuyor. Bunların yüzgeci pardon. Gözleri bile bunun hareketli. Çok acayip bir şey bu fener balığı. Böyle bakabiliyor. Şurada feneri var. Gel buraya, gel buraya, yiyeceğim seni, yiyeceğim.